Evet, Bemis Elektrik rakibi Kestelek Spor. Evet, şu anda Kestelek Spor'la maç öncesi röportajla devam ediyoruz. Sizi bir tanıyalım.
Kestelek Gençlik olarak burada turnuvada bulunuyoruz. Öncelikle bu turnuvayı yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Bütün insanların spor faaliyeti içinde olmasına örnek gösteriliyor. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Peki biz de size başarılar dileriz. Sizden de bir görüş alalım.
Tabii ya, derneğimizin uygulamış olduğu çok güzel bir sosyal aktivite bence. Hani geçen sene de katılmıştık, bu sene de katıldık. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
İnşallah güzel bir maç olur.
Evet, sizden
Centilmence herkesin spor alakası.
tabii ki önce kazasız belasız, sakatsız değil mi? Centilmence müsabakalar. Evet, inşallah hayırlısıyla. Peki başarılar dileriz. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Sağ olun. Evet değerli spor severler, yine günün maçlarından maç öncesi röportajla birlikteyiz. Şu anda Bemis Elektrik. Evet, Bemis Elektrik'le birlikteyiz. Özellikle Bemis Elektrik ana sponsoru. Önce sizi bir tanıyalım hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
İsminizi bir alabilir miyiz?
Şinasi Güneş.
Evet, Şinasi Güneş Beyefendi, özellikle takıma verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederiz. Bemis Elektrik'in takımını nasıl görüyorsunuz?
Valla ben iyi görüyorum ama seyircilerin de taş gibi bir takım olduğunu söylemeleri hoşuma gidiyor.
Yani mutlusunuz.
Evet, İnşallah sonunda da mutlu oluruz.
Evet, hemen. Evet, inşallah hayırlısı olur. Hemen yanınızda bir iki tane sporcunuz var. Sizi bir tanıyalım.
Oktay Karadeniz.
Takımla ilgili neler düşünüyorsun Oktay?
Takım
Süper.
süper.
Süper diyorsun.
Süper bence.
Peki başarılar. Evet hocam, sizi bir tanıyalım.
Şükür Ortahisar, teknik direktörü.
Evet, Bemis Elektrik Teknik Direktörü. Takımınızla ilgili takviyeye ihtiyaç var mı?
Takviye ihtiyaç yok. Süper takımımız var. Yedekler olarak da yeterince hazırlanmış.
Hazırsınız maça. Evet sporcu kardeşlerimiz, sizi bir tanıyalım.
Cem Güneş. Cem Güneş, Bemis Elektrik çalışanıyım. İyi bir takım kurduk. Hedefe sonuna kadar gitmek istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağız. İnanıyoruz.
Peki hayırlısı olsun.
Hasan Tunç, ben de Bemis Elektrik çalışanıyım. Futbol takımımız şu turnuvadaki en iyi takımlardan bir tanesi. Umarım birinci biz oluruz.
Evet, bir misafirimiz de var, sizi tanıyalım.
Özkan Beysir, Bemis Elektrik çalışanıyım ben de. Takımımıza en içten dileklere başarılar diyorum. Çok da sağlam bir takım olduğuna inanıyorum ben. Turnuvanın en dişli rakibi diye düşünüyorum.
Peki evet hocam.
Paşader'in düzenlemiş olduğu 4.
9.
9. halı saha turnuvasına başarılar diliyoruz tüm katılımcılara. Biz final için oynuyoruz. Final için buradayız. İnşallah centilmence güzel bir turnuva olur.
Peki.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Kazasız belasız biz de sizlere başarılar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Ben vuramadım.
Biz hep fair play çerçevesinde bunu götürelim. Bir dostluk maçı olacak. Hepimiz aynı çerçevenin içerisindeyiz. İşte şimdi Sizlere başarılar diliyorum. İnşallah en iyi şekilde turnuvayı da bitirmiş oluruz.
Ben iki takımı da izledim arkadaşlar. İki takım da gayet güzel. Ama burada kazanmaktan çok izleyenlere de örnek olma sorumluluğumuz var. Centilmence başarılı bir sonuç bekliyoruz sizlerden. Sakatlık, başarısızlık demektir bence. Bir arkadaşınızın en ufak bir rahatsızlığı turnuvanın tamamına değer. Birbirinize değer verip sevgiyle, saygıyla oynanan bir maç olması lazım. Hepinize başarılar diliyorum.
Peki biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere tekrar. Evet arkadaşlar, duydunuz yorumları, açıklamaları. Bu arada her iki takımın da kalitesi, kumaşı çok güzel, çok fevkalade. Spor yapmak için buradayız. Spor yaparken eğlenmek gerektiğini asla unutmuyorsunuz. Ben de Bursa Genç Futbol Hakemleri olarak ve aynı zamanda RAKİPSİZLİG Türkiye Şampiyonu olarak her iki takıma başarılar diliyorum. Allah utandırmasın diyorum. Evet.